Değerli arkadaşlarım, merhabalar. Şimdi e, sizin yoğunlukla beklediğiniz ve bu konuda ısrar ettiğiniz, beni bu noktada ikna ettiğiniz derse geldik. Tarih alan eğitimine. Tarih alan eğitimi e, biliyorsunuz e, tarih e, alan sınavının yüzde yirmilik kısmını, yani elli sorunun on soruluk kısmını kapsar. Genellikle öğrencinin zorlandığı bir yer. Yani bazen paragrafı okumakta ve anlamakta zorlanıyoruz. Genellikle e, bu tarz soruları çözebilmek için birincisi tarih alan eğitimi bölümündeki bilgileri bilmek gerekiyor. İkincisi ise arkadaşlar şıklardan giderek en mantıklı şıkkı da bulmak gerekiyor. Yani bazen öyle şıklar veriliyor ki sorularda aslında şık orada sırıtıyor. E, ama biz o sınav konsantrasyon eksikliği yüzünden ya da heyecan yüzünden o şıkkı işaretleyemeyebiliyoruz. Yani on soruda sekiz yanlış, altı yanlış, dört yanlış yapabiliyoruz. Asıl farkın buradan atılması gerektiğini düşünüyorum. Yani tarih bölümünde, o kırk tarih alan e, soruları bölümünde öğrenciler yirmi yediden başlıyor, yirmi yedi, otuz, otuz beş, otuz sekize kadar çıkabiliyor. Ama alan bölümünde bir net yapan da oluyor, beş net yapan da oluyor, sekiz net yapan da oluyor. Ee, burada önemli olan hem o kırk soruluk bölümü hem de on soruluk bölümü üstün başarıyla tamamlamak. Yani mümkün olduğu kadar e, kırk yedi kırk sekiz nete kadar ulaşmak. Şimdi e, bu dersin ana teması şudur, onu söyleyeyim size. Mustafa Safran hocamızın Tarih Nasıl Öğretilir? Edit- Mustafa Safran hocamızın editörlüğünde hazırlanmış Tarih Nasıl Öğretilir kitabının bir özetidir burada anlatacağımız. Yaklaşık yüz seksen yüz doksan civarı bir slaytımız var. Kaç video olur onu çok kestiremiyorum ben. Ama e, ben şöyle alan eğitimi bölümünde çıkan sorulara baktım. Burada otorite olan kaynak Tarih Nasıl Öğretilir kaynağı. Mustafa Safran hocamızın editörlüğünde hazırlanmış kaynak, ama bunun yanında program geliştirme, öğretim yöntem ve teknikleri dersindeki kurallarda, yaklaşımlarda baz alınmış. O yüzden bu dersi e, anlayabilmek için hem program geliştirme, hem öğretim yöntem teknikleri, hem de tarih nasıl öğretilir kitabın içerisindeki bilgileri özümsemek gerekiyor. Ve biraz da Türkçeyi, e, Türk dilini güzel kullanmak gerekiyor soruları anlayabilmek için. Tabii bunu e, bir program geliştirmeci hocamızın, öğretim yöntem teknik hocamızın anlatması farklı, tarihçinin anlatması farklı. Ben tarihçiyim. Program geliştirme, öğretim yöntem ve teknik dersleri anlatan hocamız bunu daha teknik anlatır. Ama bir tarih öğretmeni bunu özümseyerek, tarih dersine uyarlayarak anlatır. İkisinin arasında bir Sentez yapmak gerekir. Ben bu noktada elimden geleni yapacağım. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Ee, aslında tarih beraber öğrenilen bir branştır. Yani öğretmen ve öğrenci birlikte öğrenir. Yeni yaklaşıma göre böyledir. Ee, biz her şeyi, değil mi? Yani öbür ilk bölümü de bu bölümü de hep beraber yorumladık. Ee, beraber öğrendik. Beraber sorduk birbirimize soruları. Burada da aynı stilde konumuza başlayalım, tamam mı? Bir Bismillah diyelim. Hadi Allah yardımcımız olsun. Arkadaşlar tarih alan eğitimi on soruluk bölüme geçiyoruz. Şimdi tabii bazen bu küçültüp büyütmek gerekiyor. Şuraya bakalım. Ee, tarih yazımı geçmişten günümüze doğru modern öncesi dönem, modern dönem, postmodern dönem olarak ele alınmış. Yani ne var o zaman? İlk önce bir modern öncesi dönem var. Hatırlayın bunu, hani Herodot Thukydides vardı, o ondan bahsediyor, tanrı merkezli. Daha sonra böyle insan merkezli modern dönem, daha sonra da postmodern günümüz yaklaşımlarıyla e, olmak üzere üç tarz bir e, tarih yazım tarzı geliştirilmiş. Alan eğitiminde bilmemiz gereken birinci nokta bu. Şimdi biz bunları bir örneklendirelim, tamam mı? Nedir modern öncesi dönem, modern dönem, postmodern dönem ne? Ona bir bakalım. Arkadaşlar o zaman biz <clears throat> bu üç aşamayı unutmuyoruz. Modern öncesi, modern ve postmodern dönem. Devam ediyorum. Küçültüyorum tekrar şöyle. Aşağıda yazımız var mı? Yok. Şimdi modern öncesi dönem. Arkadaşlar bu dönemin temel niteliği tarihsel metinlerin hikayeci, didaktik özellikler taşımasıdır. Hemen aklınıza e, Herodot geldi, değil mi? İnsan, tarih, insan topluluklarının başından geçenleri kaydetme yoluyla ortaya çıkan bir bilgi anlamında ilk kez Herodot tarafından kullanılmıştır. O zaman modern öncesi dönem denildiğinde tarihin babası olan Herodot akla gelir ve ne diyor? Tarih insan topluluklarının başından geçenleri kaydetme yoluyla ortaya çıkan bir bilgi anlamında ilk kez Herodot tarafından kullanılmış. O zaman tarihin tanımını bu şekilde ilk defa tanımlayan Herodot olmuş. Devam ediyorum. Herodot yazdığı kitaba Historias Apodesis, yani tanık olunan ve haber alınan şeylerin anlatılması adını vermiştir. Ne demiş arkadaşlar Herodot? Ee, kitaba ne isim vermiş? Tanık olunan ve haber alınan şeylerin anlatılması adını vermiş. Yani o zaman Herodot bir olayı anlatırken ya tanık olduğu ya da haber alındığı, işittiği olayların anlatılması olarak değerlendirilmiş, değerlendirilmiş. Habercilik biçimindeki bu dönem tarih algısına en önemli katkıyı yapan ise Thukydides olmuş. Zaten iki isim vardı. Herodot hikayeci, Thukydides öğreticiydi. Pragmatik, şen'i tarih anlayışı diyorduk. Thukydides anlatıyı daha farklı biçimde algılamış ve insan toplumsal olayları değerlendirme ve yorumlama etkinliğiyle anlatmayı birleştirmiş. Şeyi biliyorsunuz.
E, Herodot'un tarih anlatım tarzıyla Tukidides'in tarih anlatım tarzı farklı. Herodot tanık olunan ve haber alınan şeyleri anlatmış, belli bir sıraya dizip anlatmış. Tukidides ise bunları anlatırken olayın ders alınacak yönlerini ortaya çıkarmış. Biraz daha böyle milli tarih özelliğini ön plana çıkarmış. Yani milletlerin, ulusların kötü zamanlarda bir araya gelmesi gerektiğinden bahsetmiş. Yani bir amaç kullanarak yapmış bunu. Tamam mıdır arkadaşlar? Geçiyorum bu sayfayı. Şeyi gördük. Yani e, modern öncesi dönemdeki iki ismi ve tanımı gördük. Modern öncesi dönemde en önemli değişim kaynağı tek tanrılı dinlerden başka bir şey değildi. Yani modern öncesi dönemde böyle e, şeye dikkat ederseniz ilk çağ uygarlıklarına bakarsanız çok tanrılı bir inanış vardı. Ee, Yunan mitolojisini hatırlayın burada. Zaten Tukidides ve Herodot Yunanlı. Çok tanrılı bir anlayış vardı. Diyor ki modern öncesi dönemde en önemli değişim kaynağı tek tanrılı dinlerden başka bir şey değildi. Yani çok tanrılı anlayıştan tek tanrılı anlayışa geçiş bir değişimi ortaya çıkardı modern öncesi dönemde. Bunu anlatmaya çalışıyor burada. İlk tarih filozofu olarak adlandırılan Augustus, bakın ilk tarih filozofu Augustus'tur arkadaşlar. Hristiyanlık öğretisiyle antik çağın tarih anlayışını yeniden biçimlendirmiştir. Ne anlatmaya çalışıyor? Augustus e, e, ilk tarih filozofu olarak kabul edilir. Augustus'tan önce Herodot ve Tukidides dönemindeki tarih anlayışı demin anlattığımız şekildeydi. Augustus'la birlikte bu tarih anlayışı Hristiyanlık öğretisi şeklinde yeniden biçimlendi. Bunu anlatmaya çalışıyor burada. Tabi burada Augustus'u unutmuyoruz, tamam mı arkadaşlar? Önemli bir isim. Devam ediyorum hemen. Şimdi iki modern, modern dönem. Modern öncesi dönemden bahsettik. Şimdi iki modern döneme bakalım. Modern dönem tarih anlayışının tam olarak tarihlemesi yapılmasa da, yani ne zaman olduğu henüz bilinmese de aydınlanmanın ve modernitenin ortaya çıkmasının bunda etkili olduğu söylenebilir. Yani şunu söylüyor, hatırlayın Rönesans ve Reform sürecini hatırlayın, bir aydınlanma akıl çağı değil mi? Diyor ki tarihte bu anlayışın, modern öncesi anlayışın değişmesi, dinsel anlayışın değişmesi Rönesans'tan sonra tam tanımlanamıyor diyor, ortaya çıkmıştır diyor. Burada değişen şey tanrısal tarihin yerine insan merkezli bir tarih algısının yerleşmesidir. O zaman modern dönemde tanrısal anlayışa dayalı tarih yerine insan merkezli bir tarih algısı ortaya çıkmış. Bunun arkadaşlar Bunun e, vurucu cümlesi bu. Yani insan merkezli bir tarih anlayışı ortaya çıkmış. Şimdi devam edelim. <clears throat> Pozitif bilim anlayışından hareket eden Ranke ile birlikte tarih artık geçmişin açık ve net bir biçimde olduğu gibi yeniden tanımlanması ve aktarılması anlamını taşımaktaydı. Dikkat ederseniz Ranke'nin e, tarih anlayışına ne diyor Ranke? Modern dönemde e, olduğu gibi yeniden tanımlanması ve aktarılmasıdır diyor. Olduğu gibi nasıl yaşandıysa o şekilde aktarılmasıdır. Bu bağlamda tarih diğer disiplinler gibi kendine has kanunları olan ve nedensellik ilkesi bağlamında geleceğe dair çıkarımlarda bulunabileceğimiz bir alan oluverdi. O zaman Ranke ile birlikte, tekrar ediyorum, Ranke ile birlikte arkadaşlar e, Ranke pozitif bilim anlayışından hareket etmiş. Ranke ile birlikte tarih artık geçmişin açık ve net bir biçimde olduğu gibi yeniden tanımlanması ve aktarılması anlamını taşımış. Bu anlamda tarih diğer disiplinler gibi kendine has kanunlar ortaya koymuş. Tamam mıdır? Modern dönemde o zaman Ranke ismini unutmuyoruz. Devam ediyorum. Şimdi şöyle biraz büyüteyim bunu. Geçmişin tarihçi tarafından yeniden olduğu gibi inşa edilmesine yapılan ilk eleştiri dikkat çekmektedir. Ha o zaman ne var? Aydınla, aydınlanma döneminde, modern dönemde tarih anlayışında iki eleştiri ortaya çıkmış arkadaşlar. İki tane net eleştiri var. Şimdi o zaman Ranke'nin bu bakışına eleştiriler gelmiş. Ne diyordu Ranke? Tarihin olduğu gibi aktarılmasıdır diyordu. Buna eleştiri geliyor. Bu eleştirileri unutmayacağız, tamam mı? Bu şey, e, bir bilgide öne çıkan özellikler asla unutulmamalıdır. İlkler, eleştiriler, agresif yönler unutulmamalıdır. Bunlardan ilki Alman ekolü tarafından temsil edilen hermeneutik ve diğeri de Fransız ekolü olan analestir. O zaman modern dönem tarih anlayışına eleştiriler de gelmiş. İlk eleştiri Alman, ikinci eleştiri Fransız. Alman ekolü hermeneutik, Fransız ekolü anales. Anlaştık mı arkadaşlar? Bakalım şimdi ne diyor bunlar? Yani Alman ekolü neyi eleştiriyor, Fransız ekolü neyi eleştiriyor, buna bakalım. Arkadaşlar şöyle hemen şöyle yapayım. Hermeneutike göre tarihçi tarihsel metinleri yazanlarla özdeşlik, özdeşlik kurarak olup biteni anlamlandırmaya çalışır. <coughs> Ha, enteresan bir tanım yaptı burada. Ne diyor hermeneutik? Tarihçi tarihsel metinleri sadece okumaz diyor, okumaz. Mesela atıyorum Nutuk'u sadece okumaz. Nutuk'u yazanlarla özdeşlik kurarak olup biteni anlamlandırmaya çalışır. Hmm.
Onunla empati yapar diyor. Bak farklı bir bakış açısı ortaya koydu. Onu kendisini onun yerine koyar. Onunla özdeşlik yapar diyor. Bu anlamlandırma sürecinde tarihçiyi bilmek ve tarihçinin temayüllerini, temayül eğilimlerini, bilgilerini, donanımını, yapısını, ön yargılarını geçmiş anlamda onu tanımakla anlamaya ulaşmaya çalışır. Çok enteresan bir şey. Bak hiç böyle bir şey yoktu. Hiç yazar, yani biz Herodot'u, Tukidides'i hiç eleştirmezdik. Yani ne düşünüyor, ne yapıyor, neye inanıyor, nasıl bir felsefesi var, temayülleri nedir? Hiç buna bakmazdık. Ne diyor burada? Tarihçi diyor, bir metni okurken birinci elden, ikinci elden kaynağı ortaya çıkaran kişiyle özdeşlik kurmak zorundadır diyor. Bunu hermeneutik düşünce Alman ekolü söylüyor. Tamam mı arkadaşlar? Devam ediyorum. Bunu burayı anladık değil mi? Yani buranın vurucu cümlesi bu. Devam ediyorum. Şimdi Annales ekolüne bakalım. Annales ekolde e, arkadaşlar e, Braudel. Bu ismi unutmuyoruz, tamam mı? Şunu hemen kırmızı kalem becerebilirsem tabii. Şöyle. Bu ismi unutmuyoruz. Ee, Annales ekolü ise Braudel'in Akdeniz Dünyası isimli eseriyle daha da tanınan bu ekol. Ee, arkadaşlar ben bunu tarih alan e, da, ÖABT tarihi anlatırken bundan bahsetmiştim. Annales ekolünden bahsetmiştim size, hatırlayın. Ee, tanınan bu ekol pozitivist tarih yazımının büyük adamların tarihi oluşunu. He. Voltaire ne diyordu? Ben artık büyük adamların tarihini yazmayacağım diyordu. Yani neydi? Ben bana ne on dördüncü Louis'den diyordu. Tarih sadece on dördüncü Louis'e mi has, onun hayatıyla mı ilgilidir diyordu. Ne diyor arkadaşlar? Pozitivist tarih yazımının büyük adamların tarihi oluşunu eleştirdi, gördünüz mü? Ranke'yi eleştirdi. Belge fetişizmini eleştirerek aslında farklı perspektiflerden yararlanarak tarihsel anlatıyı ortaya koymaya çalışmıştır. Ne diyor o zaman? Biz tarihi yazarken sadece kişilerin tarihini, büyük adamların tarihini yazmamalıyız. Olaylara farklı perspektiflerden, farklı disiplinlerden de yararlanarak yapmalıyız. Yani biz o dönemin ekonomik yapısına, kültürel yapısına, bilimsel yapısına, dinsel yapısına, her tarafına bakmalıyız ve bu konuda sosyal disiplinlerden, bilimlerden yararlanmalıyız diyor. Olay anlaşıldı değil mi arkadaşlar? Bak ne yaptı? Eleştirdi. Bunu da unutmuyoruz arkadaşlar. Farklı disiplinler, disiplinlerden faydalanarak anlamlı olan anlatıyı ortaya çıkarma gayretinde olmuştur. O zaman burada <clears throat> Annales ekolünde temel özellik farklı disiplinlerden faydalanarak bir tarihi olayı açıklama. Büyük adamların tarihini yazma değil sadece. Tamam mıdır arkadaşlar? <clears throat> Hemen geçiyorum burayı da. Burayı da anladık. Postmodern dönem, yani günümüz, günümüzü kastediyor. Diyor ki aslında günümüz tarih anlayışına hepsinin katkısı var. Birikerek geliyor. Birikiyor, birikiyor, birikiyor. Günümüze ulaşıyor bilgi birikimi. Tarih, tarihçi ile olgular arasında kesintisiz, karşılıklı bir etkileşim süreci. Bugün ile geçmiş arasında bitmez bir diyalog. Diğer bir deyişle tarih, geçmişin belgeleri yorumlayarak o dönemin tasarımını, kurgusunu ortaya çıkarmasıdır. Hmm, bak şimdi, burayı bir daha okuyalım mı? Tarih, tarihçi ile benle, sizle olgular arasında, geçmişte yaşanan süreç arasında bu devam eden de süreç olabilir. Kesintisiz, karşılıklı bir etkileşim sürecidir. Ben onun içerisinde hissedeceğim kendim o zaman. O olayın içerisinde hissedeceğim. Ve o olay benim bu dünyamı etkileyen bir olay. O zaman ben ayakları yere basmayan uzayda kimseyi ilgilendirmeyen bir olayı anlatmayacağım. Geçmişte yaşanmış, günümüzde etkiliyor. Zaten şimdi tarihte neden sonuç ilişkisi yok mudur? Neden sonuç ilişkileri geçmişteki olayların günümüze yansımasını da beraberinde getirir. Devam ediyor. Bugün ile geçmiş arasında bitmez bir diyalogtur. Diğer bir deyişle tarih, tarihçinin belgeleri yorumlayarak o dönemin tasarımını ortaya, kurgusunu ortaya çıkarmasıdır. O zaman buradaki postmodern anlayışta tarihçi belgeleri yorumlayacak ve o dönemin anlayışını ortaya çıkaracak. Peki neyden hareketle? Belgelerden hareketle. Ne yaptı? Tarihçi yorum gücünü ortaya koydu. Yani olay şudur arkadaşlar, hatırlayın. Tarihte terkip bölümü vardı. En son bölüm, sentez bölümü vardı. Orada ne yapardık? Bilgileri birleştirirdik. Peki birleştirirken hiç açık olan alanlar olmaz mıydı? Olurdu. Orada tarihçi kendi hafızasını kullanarak boşlukları doldurur, yorumlardı. Ama yorumunu neye dayandırarak yapardı? Ana kaynaklara, birinci, ikinci elden kaynaklara dayanarak yapardı. E, tarih yoktur, tarihçi vardır diyordu Carr. Arkadaşlar biliyorsunuz Edward Carr bizim için bir, bizim için bir otorite yani tarih metodolojisi konusunda. Tarih yok, tarihçi var. Yani ne yaptı? Beni ön plana çıkardı. Yani tarihçi ön plana çıkardı. Tarihçinin yapacağı Ranke'nin aksine geçmişteki vakaları yaşadığı şekilde resmetmek değil, Ranke aynen resmetmek istiyordu. Bu zaten namümkündür, mümkün değildir. Geçmişe dair kendi zihnindeki tasavvuratını yazıya dökmektir. Hmm, postmodern tarih anlayışında ne var? Ben belgeye bakarım tarihçi olarak, geçmişi değerlendiririm ve belgeden referans alarak geçmişi yorumlarım olduğu gibi aktarmam.
Ve kim ön plana çıktı? Tarihçi ön plana çıktı. Anlaştık mı arkadaşlar? Burada postmodern bir tarih anlayışı ortaya konulmuş. Bu, bu, bunu da anladık değil mi? Özetledik bunu da. Gayet güzel, harikasınız. Arkadaşlar şimdi şöyle postmodern devam ediyorum. Şeyimiz var mı? Evet, aşağı doğru gidiyor. Şuradan bakalım. Diyalog, söylem ve yorumlama. Bak diyalog, konuşma, söylem, yorumlama postmodernizmin en çok vurgu yaptığı kavramlardan olduğundan diyalog temelli ve yorumlayıcı hermeneutik. Neydi hermeneutik? Yorumluyordu, doğru mu arkadaşlar? Tarih öğretimini teşvik edecek bir öğrenme ortamı oluşturmalıdır. Okullar arasında bulundukları bölge, bakın çok önemli bir konudan bahsediyor postmodern anlayışta. Okullar arasında bulundukları bölge, şehir, semt ve hatta mahalleye bağlı olarak önemli farklılıklar vardır. Çok doğru ya. Yani arkadaşlar yani öyle ciddi fark Türkiye'de bile yani öyle ciddi farklılıklar var ki ya Mardin'deki bir okulla Ankara'daki bir okul. Bunun hemen yerel tarihini, tarihsel çevresini bir düşünün bakalım yani. Bu farklılıklar sınıfa, okulu çevreleyen yerel toplum ve öğrenciler vasıtasıyla taşınmaktadır. Ne diyor? Sınıfta okulun çevresi e, ve toplum, yerel toplum, örf, adet, tarih mirası sınıfa taşınıyor diyor. Doğru. Yani şimdi şeyden giderken arkadaşlar atıyorum Kızılay'da derse gidiyorsunuz. Giderken işte kahveciden ya da Starbucks'tan bir kahve alıyorsunuz. Amerika gündeme geliyor tak diye. Ha, oradan bir soru, Starbucks falan, Amerika, emperyalizm. Ama öbür tarafta Erzurum'daki bir çocuk giderken yani bir simit alıyor, tamam mı? Attım kafadan, tamam mı? Ya da işte çantasına evden getirdiği bir şeyi koyuyor. Gidiyor ve giderken işte Yakutiye Medresesi'ni görüyor. Konu anında değişebiliyor. Doğru mu? O zaman o yapı sınıfa yansıyor. Ee, işte postmodern anlayış. Birkaç öğretmenin iştirakiyle merkezden hazırlanan bir öğretim programının bu farklılıklara cevap verebilmesi mümkün değildir. Yani ne diyor? <laughs> Eleştiriyor. Diyor ki günümüz öğretim programının bu ihtiyaçlara cevap verebilmesi mümkün değil. Bunlar merkezden hazırlanıyor diyor. Eleştiriyor, gördünüz mü? Merkezden hazırlanan öğretim programları yetersiz kalıyor bu noktada diyor. Bu nedenle okulların sahip olduğu öğrenci profilleri en iyi bilen konumda olan öğretmenlerin öğretim programlarının hazırlanmasına aktif katılımlarını sağlamak gerekir diyor. O zaman yani öğretim programı hazırlanırken bak postmodern bakışa gör, bakışı gördünüz mü?
Öğretmenleri de alacaksınız diyor. Ve o bölgede çalışan, her bölgede çalışan öğretmenleri toplayacaksınız. Program geliştirme faaliyetleri merkezden değil, yerel birimler tarafından yürütülmelidir diyor ki Türkiye'nin ilerleyen aşamada geleceği noktada bu olacak arkadaşlar. Yani e, merkez, tarih programları merkezden değil, değil tamam, hedef aynıdır. Ulaşılması gereken hedef aynı olur ama içerikte değişiklikler yaşanabilir. Doğru mu? Bunu anlatmaya çalışıyor. Şimdi devam ediyorum. Burada başka yorumlayıcı gayet güzel. Savaşlar, barışlar, antlaşmalar gibi birçok genel konular yerine belirgin tarihsel olayları öğrencinin derinlemesine, incelemesine fırsat verilmeli. Gördünüz mü modern tarih bakışı? Yani ne, ne anlatıyorduk? Karlofça, Zitvatorok, e, ondan sonra Hotin, tamam mı? Yani bunlar yine anlatılsın ama ezberlettiriyorduk. Hotin ezberle bin altı yüz yirmi bir bin altı yüz yirmi iki, Karlofça bin altı yüz doksan dokuz, ikinci Mustafa filan. Yani biz geri dönütü öyle sağlıyorduk öğrenciden eskiden. Bu geçti diyor. Bunlar yok. Bunlar bu bu bir ürün değil diyor. Yani istenilen ürün tamam ürün ama istenilen ürün değil. Çağdaş dünyada bunlar olamaz diyor. Yerine belirgin tarihsel olayları öğrencilerin derinlemesine incelemelerine fırsat verilmeli diyor. Malazgirt Savaşı, İstanbul'un fethi, Fransız İhtilali, Türk devrimi, bunları diyor derinlemesine inceleyecek, öğrenci yapacak bunu diyor. Dikkat ederseniz hep öğretmen merkezliydi. Hep biz anlatırdık. Şimdi öğrenci merkezli anlayışa geçiyor. E, fırsat verimli geçmişte yaşamış kişilerin yaşantılarına odaklaşan mikro tarih. Mikro tarih biliyorsunuz arkadaşlar bir kişinin hayatını, yani genel tarihten özel tarihe doğru gidiştir mikro tarih, tamam mı? Ee, yaşantılarına odaklaşan mikro tarih geçmişin öğretilmesinde kullanılmalıdır. Ha, bak çok enteresan bir şey söyledi. Ne anlatılıyordu? Ee, işte Karlofça. Ya bir tek o dönemdeki olay Karlofça mı yani? Hiç şey yok mu yani? Ay çöreği yok mu yani o dönemde? Bak ne yaptı? Mikro tarih yaptı. Olayı gördünüz mü? O dönemde ya da arkadaşlar e, Avusturya'da yaşamış ama o sefer on altı yıl sürmüş. O sefer sırasında Türkler dost olmuş insanlar ve bunun etkisiyle Avusturya'yı kültürel yönde etkileyen özellikler. Bak ne yaptı? Özele doğru götürdü, mikro tarihe doğru götürdü. Ee, kullanılmalıdır. Tarih, zaten mikro tarih yeni bir kavram. Ne vardı? Genel tarih, özel tarih, sosyal tarih, kronolojik tarih filan filan. Siz biliyorsunuz zaten onları. Tarih öğretiminde içerik seçilirken siyasi olaylara ağırlık veren kronolojik tarih öğretimi yerine Hmm, bak ne diyor? Siyasi olaylara ağırlık veren kronolojik tarih öğretimi yerine tematik bir öğretim yaklaşımı ile insanların hayatını en derinden etkileyen, geçmişten günümüze önemini hiç kaybetmemiş konular derste çoklu bakış açısıyla öğretilmeli. Bu önemli bir cümleydi arkadaşlar. Yani ne diyor? Tarih öğretiminde içerik seçilirken siyasi olaylara ağırlık veren kronolojik tarih öğretimi yerine. Yani şunu söylüyor. Diyor ki arkadaşlar, bir örnek vereyim size. Neyi anlatıyorum ben? Ee, Körfez Savaşı'nı anlatıyorum. Tamam, Körfez Savaşı'nı anlatıyorum. Ya da işte İran-Irak Savaşı'nı anlatıyorum. İran-Irak Savaşı olsun. Şattül Arap su yolu olsun, tamam mı? Diyor ki burada diyor Şattül Arap su yolu meselesini anlatırken diyor coğrafyadan yararlan, kimyadan yararlan, biyolojiden yararlan diyor. Yani diğer derslerde su sorunu ortak işlensin. Öğrenci geçmişteki sorunun günümüze yansımasını ve suyun, suyun değerini öğrensin diyor. Tematik dediği bu. Tamam mı arkadaşlar? Ki olacak mesele de bu. Tarihte taş dersini görüyorsun. Coğrafyada taş dersini görüyorsun. Fizikte de taş dersini görüyorsun. Farklı şekillerde çok perspektif, perspektiflikte anlamlandırıyorsun. Biz buna tematik diyoruz. Anlaştık mı arkadaşlar? Ki zaten tematik e, öğretim anlayışına geçtik. Geçiyoruz. Devam ediyor. Öğrenciler aynı konu üzerinde çok farklı fikirler ileri süren yazarları ve kaynakları tanıma fırsatı yakalamalıdır. Değil mi? Postmodern anlayış. Hakikaten harika bir anlayış. Yani ben düşünüyorum da şöyle bizim biz gireriz öğrenci ayağı, günaydın çocuklar, günaydın. Bugünkü konumuz ne? Karlofça attım. Tamam, Karlofça. Karlofça tamam, nedir Karlofça? İşte ilk toprak kaybı. Aferin size. Nereyi kaybettik? Hadi bir histomap yapalım işte. Şuraları göster haritadan, buralar. Böyleydi yani. <laughs> Tamam. Ama şeye bakıyoruz şimdi, artık öyle değil. Devam ediyoruz. Bir de bunun sorusu vardı ha. Bir de yazılı soru yapardık çocuklar. <clears throat> Şimdi hemen şöyle. Şimdi tematik yaklaşımla farklı disiplinlerin aynı temayla ilgili kazanımlarının bir bütün olarak ele alınması, öğrencinin bilgiyi anlamlandırması, ilişkilendirmesi ve üst düzey zihinsel becerilere ulaşması bakımından da önemlidir. Belirlenen temaların öğrencilerin ilgisini çekecek nitelikte olmasına ve farklı amaçlar e, yapılmasına fırsat verecek esnekliği taşımasına özen göstermelidir. Örneğin, bak örneğin, şimdi tematiğe örnek veriyor. Örneğin orta öğretim düzeyinde sosyal bilimler kapsamında temayı su olarak ele aldığımızda kazanımlar suyun coğrafi konumla ilişkisi, su kenarlarında kurulan uygarlıklar, gördünüz mü? Su savaşları, yaşanan su krizleri, sanat ve edebiyatta suyun ele alınışı, suyun, suyun politika, ekonomi, sağlık, kültüre ilişkisi çok perspektif, Perspektiflik cinsinden öğrenci bu konuyu algılamalı diyor. Postmodern anlayış dediğimiz olay bu ve hakikaten de mükemmel bir anlayış. Tamam, tematik yaklaşımı öğrendik burada.